Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün ev kolisinden aldığımız Hot Wheels oyuncaklarımızı tanıtırken size bir söz vermiştik. Batman rafımızı tanıtacaktık. İşte tanıtıyoruz. Öyle Batman. Bu da onun sarısı. Bu böyle önünde bir yüz var. Onun siyahı, sarısı. Böyle bir Batmobile'imiz var. Böyle de onun mavisi. Bu Batman'le Robin Batmobile. Bu ikisi. Şunu çok seviyorum. Bir de bu Batman Arkham Batmobile'e. Bu ikisi aynısı. Sadece renkleri farklı. Şunun da şurasında bir şey var. Şunun üç rengi var. Böyle. Bu bunun arkasından çıkmıştı bu arabanın. Diğer Batmobile serimize geçelim. Bu böyle bir Batmobile. Bu da onun tanklısı. Tankı şekillenebiliyor yani. Böyle oluyor. Bu da onun grisi. Bu böyle bir Batmobile. Bu da onun mavisi, hem de TH. TH. TH amblemi de burada. Böyle bu böyle küçük Batmobile'imiz var. Bu da onun mavisi. Bu üçü. Bu pardon, bu dördü. Mavi, siyah, mor, sarı. Çok güzel seri. Bu benim en çok sevdiğim seri. Bu da böyle. Batmobile'in uçan aracı. O da uçak bir aracı. Onun da siyahı. O seriyi de çok seviyorum. Şu gri, mavi, sarı. O seriyi en çok sevdiğim seri. O Jada, bu büyük araba. Bu Jada, o da bu kutusunun içinde gelmişti.
Sonra bu araba tır Batmobile'nin. Onun üstündeki de böyle uzun karttı. Böyle parıldayan. Bu da Batmobile'nin uçak helikopteri. Bu da Batmobile'nin en sevdiğim serisindeki bir aracı şu. Şu gri Batmobile. Öyle. Bye. Bye bye. Teşekkür ediyoruz. Gelecek sefer başka araçlarımızı tanıtmak üzere görüşürüz.